Şimdi nasi kandar yerken bir taraftan da bu Georgetown'la ilgili çok kısa bir bilgi vereyim size. Dün akşam internetten baktım ben de. Burası bir ada. Georgetown da bu adadaki kasabalardan bir tanesi. Büyükçe bir ada. Ee, anakaraya çok yakın. Yani feribotla on dakikada on beş dakikada geldik dün akşam. Ee, adayı ilk defa e, liman olarak bin yedi yüzlü yılların sonunda bir e, İngiliz denizci, kaşif aynı zamanda keşfetmiş, kurmuş. Sonra büyümüş, gitmiş. Mimarisi çok eski. Binalar çok eski. E, zaten e, UNESCO Dünya Mirası listesi kapsamında koruma altında birçok yerleri. E, bu arada e, birçok dine mensup insan yaşıyor. Büyük çoğunluk Müslüman ve halkın önemli bir kısmı Hintli, Hintli Müslümanlar. Yani e, liman şehri kurulduğunda ilk önce buraya Hintliler gelmişler, yerleşmişler. E, kendilerine has bir dil kullanıyorlar. E, Malayca diye bir dilleri var, ortak bir dil Malezya için. E, ama Male-, Malayca'nın da anladığım kadarıyla değişik değişik lehçeleri var. E, mesela buradaki e, şeyler, e, burada yaşayan e, Hintli Müslümanlar e, Hint-, Hindistan'daki bir dinle Arapçanın karışımı bir dili e, kullanıyorlarmış. Böyle ilginç bir şey. Hmm, yemekte de ilk defa ben çok ağır e, soslu bir yemek yiyorum. Yani Hint yemekleri, daha önce Hint yemekleri yiyenler muhtemelen biliyorlardır. E, bana sosu çok ağır geldi. E, içinde şey var, e, bolca pirinç var. E, bir tane haşlanmış yumurta var. E, tavuk var, büyükçe bir parça tavuk var. Tavuk da işte kızartılmış, muhtemelen köri soslarıyla vesaire filan. E, acı, yani ben e, ekstra söylemediğim için e, zannediyorum şey yapmadılar. Yani standart acı verdiler ama gene bana göre acı. Şimdilik bu kadar. Az önce gezdiğim Hindu tapınağıyla şimdi geldiğim bu Budist Çin tapınağı arasında bakalım yirmi metre ya var ya yok. Bir o kadar mesafede, yani yirmi metre çaprazında e, yine zannediyorum bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış bir Müslüman mescidi var. Oraya da gideceğim. Asya'yı seviyorum. Asya'yı seviyorum. Yani bütün dinler birbirine çok yakın, iç içe ve büyük bir sıkıntı olmadan kavgasız, gürültüsüz yaşayabiliyorlar. Çok güzel bir şey bu. Bu da bir Budist tapınağı, Çin Budist tapınağı. bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış eski bir tapınak.
O da böyle. Böyle güzel, sevimli bir bahçesi var. O ön taraftaki ibadet yeri, dua yeri. Ayrıca içeride burada esas tapınak kısmı var. Evet, bu da Kapitan Keling Mescidi ismi. İsmi bile Kaptan Keling. Ne zaman yapılmış? bin sekiz yüz bir yılında diyor. Yani bin sekiz yüzlü yıllarda bin yedi yüz yılların sonuna doğru o, e, denizci vatandaş burayı keşfetmiş. Kasabayı kurmuş. Ondan sonra kolonilerden buraya insanlar getirmişler. Gelen insanlar inançlarını getirmiş. Hindular Hindu inancını getirmiş. Müslümanlar Müslümanlığı getirmişler. Zannediyorum kilise de var. Onu da görürüz. Efendime söyleyeyim, inançlarıyla beraber insanlar gelmişler. Buraya yerleşmişler. Yaşamışlar. Hala da yaşıyorlar onların torunları. Evet, böyle gayet bakımlı, temiz. Zannediyorum birkaç sefer restorasyon geçirmiş bir cami. Ama son hali gayet iyi. Diğer ibadet yerleri de, diğer, e, tapınaklar da öyleydi. Temiz, bakımlı. Öyle.